Evet arkadaşlar merhaba. Bugün tam sayıların tam sayı kuvvetleri ile ilgili sizinle sorular çözeceğiz. Başlayalım ilk sorumuzla. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. 5 üzeri eksi 2 artı 10 üzeri eksi 1 üzeri eksi 1. 5 üzeri eksi 2 1 bölü 25 artı 10 üzeri eksi 1 1 bölü 10. Peki bunlarda payda eşitleyelim. Bunu 5 ile, bunu 2 ile. 2 artı 5 bölü 50 yani 7 bölü 50. Bunun da eksi birinci kuvvetini istiyor. Bu da 50 bölü 7'dir. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Beren yandaki şekilde verilen karelerin içindeki işlemlerin sonucu pozitif ise bulunduğu kareyi yeşile, negatif ise bulunduğu kareyi kırmızıya boyayacaktı. Bütün işlemleri yapıp kareleri boyadıktan sonra nasıl bir görüntü oluşur diyor. Bu pozitif olanları yeşile boyuyor. Eksi 5 üzeri 2 pozitiftir, yeşile boyanacak. Eksi 2 üzeri eksi 4 pozitiftir, yeşile boyanacak. Eksi 3 üzeri eksi 2 pozitiftir, yeşile boyanacak. 2 üzeri eksi 3 pozitiftir, yeşile boyanacak. Eksi 1 üzeri 6 pozitiftir, yeşile boyanacak. Eksi 3 üzeri 0 negatiftir, kırmızıya boyanacak. Kırmızı. Eksi 7 üzeri 1 negatiftir, kırmızıya boyanacak. Eksi 1 üzeri 0 pozitiftir, yeşile boyanacak. Eksi 2 üzeri 6 negatiftir, kırmızıya boyanacak. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki soruya geçelim. Yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor bize. Eksi 3 üzeri 2 dışarı eksi 3 üzeri 2 diye mi çıkar? Hayır, pozitif olarak çıkar. O yüzden artı 3 üzeri 2 olması lazım. Bu yanlış bu yüzden. Eksi 5 üzeri eksi 3 evet tek sayı olduğu için, için negatif olduğu için aynı bu şekilde çıkar. Bu doğrudur. Eksi 1 üzeri 216 üzeri çift olduğu için eksi 1 üzeri çift 1 eder pozitif tam sayı kuvveti. 7 üzeri 0 da 1, o yüzden bu birbirine eşittir. Bu da doğru. Eksi 2 üzeri 3 aynı zamanda eksi 2 üzeri parantez içindeki eksi 2 üzeri 3'e eşittir. Bu da doğrudur. O yüzden 3 tane doğru cevabımız vardır arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Sude yukarıda verilen kartlardan sırayla iki kart seçiyor. Birinci sayıyı taban, ikinci sayıyı ise üst olarak alıyor. Birinci sayıyı taban, ikinci sayıyı üst olarak alıyor. Buna göre Sude'nin elde edebileceği en küçük sayı kaçtır diyor bize. Birinci sayıyı taban, ikinci sayıyı üst olarak alıyor. O yüzden biz de alalım. Birinci sayıyı taban, ikinci sayıyı üst olarak alalım.
Mesela alalım. Eksi 3 üzeri şuraya yapalım. Eksi 3 üzeri 2'ye alalım. Eksi 3 üzeri 2 kaç eder? 9 yapar. Peki 2 üzeri eksi 3 kaç eder? 1 bölü 8 yapar. Deneyelim. Eksi 4 üzeri eksi 1 kaç yapar? 1 bölü 4 yap. Eksi 1 bölü 4 yapar. Eksi 4 üzeri eksi 3 kaç yapar peki? 1 bölü eksi 1 bölü 64 yapar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. En küçük değer eksi 1 bölü 64'te alıyor. Peki geçelim diğer soruya. Yukarıda verilenlere göre B üzeri A işleminin sonucu kaçtır diyor bize. Eksi 5 üzeri A sonucu 25'e eşitmiş. A hangi sayı olursa diyor 25'e eşit olur. Bu 25'e eşit olması için bir 5 üzeri 2 olabilir, bir de eksi 5 üzeri 2 olabilir. O yüzden A'mız 2'dir. Peki B üzeri 3 de eksi 8'e eşit olurmuş. Bunda sadece tek bir yolu var. Eksi 2 üzeri 3 eksi 8'e eşit olur. Eksi 8'e eşit olur. B de burada eksi 2'dir. Bize B üzeri A'yı soruyor. B eksi 2, A da 2 ne yapar o zaman? 1 bölü 4 yapar. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu soru çözümünü de tamamladım. Diğer videolarda görüşmek üzere.